Düşmüşüm yoluna uzak yaylaların, koyu bir duman yaklaşan akşam saatinde. Sağ yanım kara sol yanım aşk yangını. Unutamadığım eski bir türkü dilimde. Allı turnam bizim ele varırsan şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Çıkmışım yücesine dağların, üzeri sanki pamuk tarlası, aşağıda kalmış bulutların, sanki en süt liman deniz görünümü, en güzel manzarası tüm çağların. Varmışım toprağın içindeki kirli çamura, araba yaptığım günlerin sevinci geldi aklıma. Uçtum, uçtum kanatları mavide kartallar gibi. Dost bir çobanın kavalından çıktı yanık sesler. Hiç görmediğim insanlar tıkladı gönül kapılarımı. Şiirli, türkülü düetlerle başladı geceler. Yüzümüz ay ışığı. Avuçlarımıza yıldızlar indi sonsuzluktan. Yüreğin bakışlarında doğdu yeni sevdalar. Gözlerimize yenilen mat bir karanlıktı. Görmüşüm bütün mikroplardan arınmış yayla sabahını. Kıvırcık ve lahana yapraklarında sanki inci taneleri gibi parlıyor su damlacıkları. Şimdi çok uzaklarda sahte aşkların demir attığı limanlar. Gündüzlerinden umut aradığım, kiralık odalarında kaldığım o batık şehri terk etmenin bahtiyarlığındayım. Uçsuz bucaksız gibi düzlü yokuşlu çayırlar, kuzuların anasına kavuşması nasıl bir şey bilirim. Yaşam hakkı alınmış kuzu eti yemem ben. Değirmenin suyunu, değirmenin suyunu çekemem ben. Sürmüşüm tarlayı, ekinimi ekmişim. Yeşilin en koyu yerindeyim Karadeniz'in. Soğanla kavurmuşum acı mantarlarını. Buna rağmen anlatamadığım sırlarım vardır. Yüzüne vuramadığım hadiseler, daha neler neler vardır. Varsınlar aklını yitirmiş deli desinler. Umurumda mı şekilleri şemalleri? Ben ulu sevdaların yolcusu, önüm ışık, yolum açık, İnanç sırrıyım ben. Ben gerçeğin sözcüsü, hakkın hakikatiyim ben. Ben gerçeğin sözcüsü, hakkın hakikatiyim ben. Saygılarımla.